Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuz Opel araçlarında bulunan CD30 MP3 çalar teybi ile alakalı. Bu videomuz daha çok bu teybe sahip olan kullanıcıları ilgilendiriyor arkadaşlar. Bilindiği üzere bu teypte USB girişi ve aux girişi yok arkadaşlar. Bu videomuzda bu teybe aux girişi kazandıracağız. Yani extern in yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Extern in girişi kazandıracağız. Dolayısıyla bu bizim istediğimiz müziği telefonumuzdan veya MP3 çalarımızdan rahat bir şekilde dinlememizi sağlayacak. Aksi takdirde arkadaşlar bu teypte ya CD kullanacaksınız ya da radyo kullanacaksınız. Onun haricinde başka bir şey kullanma şansınız yok. Ama bu videomuzda aux girişi kazandırarak istediğimiz müziği dinlemeyi sağlayabileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle teybimizi yerinden söküyoruz. Teybimizi yerinden sökmek için şu görmüş olduğunuz 4 tane deliğe şu tarz bir tornavida ya da çivi olur, tel olur, herhangi bir şeyle içeriye doğru bastırıp içerideki kilit mekanizmasını açtırıp teybimizi öne doğru çekiyoruz. Şimdi ben teybi tek elle çalışacağım için burada aynı zamanda kamerayı tutup hem de teybi sökmek zor olacağı için teybi biraz öne doğru çektim. Bunu gösterme maksatlı bunları buraya takıp nasıl sökeceğini gösterdim size. Arkadaşlar teybi yerinden söküyoruz. Öne doğru çektiğimizde teybimiz geliyor. Şimdi arkadaşlar burada yapmanız gereken iki işlem var. Birincisi, bakın şurada görmüş olduğunuz kısım teybinizin arkasında bulunan soketin, besleme soketinin, elektrik girişi ve ses çıkışlarının bulunduğu soket bu. Şurada görmüş olduğunuz kısım bu soketin şeması arkadaşlar. Burada extern in'i yani AUX'u devreye alabilmeniz için yapmanız gereken birinci işlem şuradaki telmuteye aracınızın gövdesinden ya da teybinizin gövdesinden eksi bir voltaj uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, buradan buraya bir kablo bağladınız, buradan getirdiniz, şuraya bir yere bağladınız, extern in artık devrede. Şöyle bir detay var. Buradan çıkan kabloyu gövdeye veya şaseye bağladığınız zaman extern in modu, aux modu yani sürekli olarak devrede kalır. Burayla şase arasına mutlaka bir anahtar koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın ben bu anahtarı şuraya koydum. Bakın el freninin altında bulunan plastik üzerine biraz işlem yaparak buraya bir anahtar koydum. Minik bir switch koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, bakın. Bu anahtarı açtığım zaman
Play by T.
gördünüz mü? Extern in devreye giriyor bakın. Anahtar açık.
Play by TF card.
Extern in devrede.
Aynı zamanda bu anahtara bir led koydum arkadaşlar. Bunun açık kalıp kalmadığını buradan görebiliyorum. Ya da gece sürüşlerinde bu benim için burada bir ambiyans aydınlatması oluyor arkadaşlar. Birinci işlemimiz buydu. Buradaki telmute kısmına bir yerden şasiden eksi vereceksiniz. Araya bir anahtar koyacaksınız. İstediğiniz zaman açıp AUX'tan istediğiniz müziği dinleyip daha sonra kapatacaksınız arkadaşlar. Eğer ki kapatmazsanız, kontağı kapattığınız zaman bu extern in modu devreden çıkmaz. Hani uzun süreli bekleyişlerde teybiniz açık kalıp hani akünüzün durumu zayıfsa akünüzü bitirme ihtimali ortaya çıkar. O nedenle bu noktaya dikkat ediyorsunuz. Birinci işlemimiz bu kadar. İkinci işlemimize geçiyorum arkadaşlar. İkinci işlemimiz de ses girişi. Yani aux kablomuzu nereye bağlayacağız diye sorarsanız bakın şurada soketin alt kısmında en kenarda pH artı ve pH eksi pinleri var. Bakın şurada. Bakın mavi ve kahverengi kablo. Bunun biri pH eksi pH, diğeri de pH artı. Bu arada da telmuteye giren kablomuz da şu benim. Yani az önceki gösterdiğim anahtardan gelen kablo buradan giriyor. Yani bu işlemi de yapmak için soketinizin deliklerinden kabloyu geçiriyorsunuz. Teybinizin pinine lehimliyorsunuz. Lehimlemeniz en sağlıklı çözüm arkadaşlar. Oraya bantlamanız, tutturmanız, dolamanız, işte bir şekilde farklı bir şeyler yapmanız zamanla arabanın titreşiminden, yolda giderken çukurlara girip çıkmanızdan oradan çıkabilir. Sağlam bağlantı olacağını düşünmüyorum. En sağlıklı bağlantının oraya lehimlenmesi olduğu görüşündeyim ve ben de o şekilde yaptım. Şimdi pH artı ve pH eksiye aux kablomuzun artı ve eksisini bağlıyoruz arkadaşlar. Normalde aux kablolarında sağ ve sol ve GND diye bir kablo olur. Biz GND'yi yani toplayıcı ucu boş bırakıp sağ ve sol uçlarını buraya bağlıyoruz. Anladınız mı? Yani buraya örneğin aux kablosunda işte siyah olur, beyaz olur ve kırmızı renk olur. Örnek veriyorum. Genelde siyah uçlar GND toplayıcı uç olur. Biz o kabloyu boş bırakacağız. Buraya diğer iki sağ ve sol kabloyu bağlayacağız arkadaşlar. Bunun için de bu kablolarla ilgili internette araştırma yapabilirsiniz. Sağ ve sol uçlarını nasıl tespit edeceğiz diye düşünüyorsanız bununla ilgili ufak bir araştırma yapmanız gerekecek arkadaşlar. Şimdi ses girişimizi de anlattığımıza göre artık teybimizle ilgili bir işlemimiz kalmıyor. Teybimizi yerine koyuyorum şu şekilde.
Şimdi buradaki anahtara gelen kısmı bakın şurada arkadaşlar, aşağıda bir tane civata vardı. Ben buraya bir halka terminal bağlayarak, şöyle bir soket bağlayarak buradan aldığım eksi voltajı buradaki anahtarın girişine getirdim. Aynı zamanda bu anahtarı açtığım zaman şuradaki MP3 çalar devreye giriyor arkadaşlar. Yani çakmaklıktaki, şuradaki çakmaklıktaki enerjiden, elektrikten kablo çekerek şuradaki körün altından getirip buradan getirerek, bakın şu kablolar. Buradan kablo getirerek artıyı direkt girdim cihazda. Eksiği de şu anahtar üzerinden çektim. Neden bu şekilde yaptım? Çünkü telmutiyi ve MP3 çaları aynı anda devreye sokmak için biliyorsunuz telmutiye ne yapıyorduk? Şaseden eksi bir voltaj uyguluyorduk. O nedenle artıyı direkt girdim. Eksiği de bu anahtarın üzerinden getirdim. Dolayısıyla bunu açtığım zaman hem MP3 çalarım hem de tape üzerinden extern inim devreye giriyor. Bakın şu an buradaki MP3 çalarım üzerinden hafıza kartında bulunan müziği çok kolay dinleyebiliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda buradan USB'den ya da Bluetooth üzerinden istediğiniz müziği dinleyebilirsiniz. Burada problem yok. Ya da buradan sadece bahsettiğim gibi bir aux kablosu çıkarıp onu sadece telefonunuza takıp ya da daha farklı bilgisayarınıza, tabletinize takıp istediğiniz müziği dinleyebilirsiniz. Böyle bir cihaz takma zorunluluğunuz yok. Yani kabloyu çıkartırsınız. Normalde orijinallerde şurada oluyor aux soketi. Siz de getirip buradan bir delik delip aux kablosu çıkartıp buradan rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış bir durum. Ben böyle bir cihaz koydum arkadaşlar. Gayet de memnunum. Ses kalitesi tatmin edici. Çok çok mükemmel ses beklemeyin arkadaşlar. Sonuçta buradaki yani cihazdan teybinize gidiyor. İşte arada bir sürü bağlantı var. Bunlar ses kalitesini düşürebiliyor. Ama genel itibariyle tatmin edici bir ses kalitesi var arkadaşlar. Extern in yani aux girişimiz bu kadar arkadaşlar. Bu işlemi kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bunun haricinde arkadaşlar ben aracıma amfi ve bas tesisatı koydum. Sadece saf bir bas alıyorum. Onun için de buraya görmüş olduğunuz gibi bir anahtar daha koydum. Bu anahtar da teybime bağlı olan amfiyi devreye sokuyor arkadaşlar. Yani bunun burada olmasının nedeni ben istediğim zaman amfiyi on off yapabiliyorum. Yani istediğim zaman oturduğum yerden hiçbir şekilde bir bağlantıyı ellemeden onu kontrol edebiliyorum. Normalde biliyorsunuz teyplerde, amfi çıkışı olan teyplerde remote kontrol vardır. Teybinizi açtığınız an amfiniz devreye girer. Buradaki sistem ise biraz daha farklı arkadaşlar. Burada ben bir switch koyarak çakmaklıktan aldığım 12 voltu bu anahtar üzerinden amfinin remote kontrol girişine bağlayıp buradan uzaktan kontrol edebilme özelliği ekledim buraya arkadaşlar.
Dolayısıyla araçta ses sisteminden rahatsız olacak kişiler olduğu zaman buradan amfi tesisatını kapatıp arka kapı kolonlarından çok rahat bir şekilde normal tatmin edici bir müzik dinlenebiliyor arkadaşlar. Bu arada şöyle bir durum var. Amfi bas ve mid takımı mevcut arkadaşlar. Ön kapılarda midler mevcut. Teybin arka kısmındaki ön kapılara giden bağlantıları ayırıp amfiden besleme yapıp arka kapı kolonlarını ellemeyip direkt teypten beslemesini sağladık arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki butonu açtığım zaman ön kapı kolonlarındaki midler ve bagajdaki bas devreye giriyor. Butonu kapattığım zaman ön kapılardan ses gelmiyor. Sadece arka kapılardan ses geliyor. Dolayısıyla hani dedim ya, bu teybin arka kapı kolonlarına giden bağlantılarını hiçbir şekilde ellemedim. Dolayısıyla araçta rahatsız olabilecek kişiler olduğu zaman arka kapı kolonlarından müzik dinleyip yüksek performanslı ses sistemi kullanmak istediğiniz zaman buradan anahtarı açıp amfibas sistemini devreye sokuyorum arkadaşlar. Dolayısıyla istediğim müziği istediğim şekilde dinleyebiliyorum. Bu bağlantıyı size de tavsiye ederim arkadaşlar. Bunun yanı sıra şunu bakın, burada bir şarj aleti var. Buradaki bütün sistemi anlattık. Kısaca şunu da anlatayım arkadaşlar. Bu 5 voltluk bir şarj aleti. USB şarj aleti. Bakın şöyle arkasından da göstereyim size. Bunu internetten, online satış yapan sitelerden çok kolay bulabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda çakmaklığın şuradaki bu cihazın enerji beslemesini şuradaki çakmaklığın girişinden aldım. Yine buradan bir 12 volt beslemesi alıp bakın şuraya bir switch koydum bir tane daha. Bu switch ile çakmaklıktan gelen voltajı kontrol ediyorum arkadaşlar. Bunu açtığım zaman enerji geçişi oluyor. Buraya telefonumu şarja takıp istediğim gibi şarj edebiliyorum. Yani sonuçta bunlar Çin malı ürünler arkadaşlar. Bunların sürekli voltaja maruz kalması ne derece doğrudur, ne derece doğru değildir bilmediğim için emniyete almak amaçlı buraya bir tane switch koydum. Bu switch ile bunu istediğim zaman kendim açıp kapatıp kumanda edebiliyorum. Dolayısıyla aklım burada kalmıyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bu araçtaki çakmaklıkta enerji kontak kapalı olsa da sürekli olarak mevcut bildiğim kadarıyla. O nedenle ben de buradaki şarj cihazının voltajı sürekli olarak üzerinde kalmaması için buna da minik bir switch koydum. Bu şekilde buraya kendim bir sistem yaptım arkadaşlar. Gayet memnunum buradaki yaptığım her şeyden. Özellikle extern in ve bas sistemini kumanda ettiğim şu butonlardan gayet memnunum. Ses kalitesi tatmin edici derecede güzel. İstediğim müziği dinleyebiliyorum. Bu eksiği de kendimizce bu şekilde gidermiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Umarım siz de bu şekilde kendi aracınıza bir aux girişi yapabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese kolay gelsin. Çalışmalar.